Evlerini bulamıyorlar mı?
Hayır.
Nereden geldiler acaba buraya?
Tane versene. Hayır vermeyeceğim. Onlara bak. Onları bir yere gömmem lazım.
Ne yapacaksın? Yer mi yapacaksın onlara? Yer mi yapacaksın onlara? Ev yapalım, getir onlara. Ev yapalım, getirin onlara.
Bunlarla ev yapabiliriz onlara. Değil mi? Elimi şu.
Ne yapacaksınız dallarla?
Onlarla onlara ev yapacağız.
Dallarla ev yapacaksınız.
Anne buraya.
Hadi getirin, dallarla ev yapalım onlara. Koy şuraya.
Tamam.
Koy şuraya.
Ben biraz daha getireyim.
Hayır, daha getirme, yeter. Yeterli, getir. Daha getirmeyin arkadaşlar.
Bunu da aldık mı tamam. Bunları yerlerini daha yaptık mı tamam olacak. Bunları da aldık mı ev yapacağız.
Ev yapacağız evet onlarla. Hadi yeter bence, onlar küçücükler. Bu kadar ev yeter.
Evet. Bu burada.
Bu kadar evi yeter.
Evet. Ama buraya atma.
Nereye koyacaksın?
İşte şunu da getirelim.
Tamam. Nereye koyacaksın şimdi onları?
Anne şunu koyacağım.
Ev yapmak için.
Bunları bazı yerlere gömeceğim.
Nereye gömeceksin?
Bazı yerlere gömeceğim.
Yere mi gömeceksin?
Hayır, yere değil.
Yere gömersen çıkabilir mi?
Şu, şuraya gömeceğim. Tam çuvalın ortasına.
Ben daha getirdim anne.
Tamam, ne yapacağız dalları aşkım? Dalları ne yapacağız?
O göbek anne.
O göbek annem, gel Umay'a bakalım. Dallarla şey, salyangozlara yuva yapıyormuş. Salyangozlara yuva yapıyormuş. Bakalım nasıl bir yuva yapıyor. <coughs> Heh.
Anne, siz bana salyangozlar bulur musunuz?
<coughs> Nereden bulalım sana salyangozlar?
Böyle gömeceğiz işte.
Al sana bir T L buldum.
Ama bir T L mi?
Evet.
Artık bir sürü paramız oldu.
Bir sürü paramız oldu evet.
Anne benim bana da para bulsana.
Sana da para nereden bulayım? Burada gördüm attım kızım. Gördüm attım. Çöpün içine niye oturdun sen? Al salyangozlarını, o gölgeye gidelim, orada oynayalım.
Ben... Hayır, burası daha iyi. Buraya gömeceğim parayı da.
Aşkım burada cam parçaları falan çok var. Elinizi keser, kan çıkar elinizden. Salyangozları al hadi.
O zaman başka bir yerlere gömeceğim.
Tamam, salyangozları al. Oraya gidelim, oraya gömelim. Burada çok cam parçaları var. Elinize batar, elinizden kan çıkar. Hadi bakalım. Gidelim o gölgeliğe gömelim, hem şey olmasın.
Evet.
Sıcaktan yanmasınlar.
Evet, Allah Çok ölürler.
Tabii sıcaktan yanarlarsa ölürler.
Evet. Hı hı.
Sıcaktan yanmasınlar. Onlara şöyle gölgede bir yuva yapalım.
Anne sıcaktan ölürse onlar kan olur.
<laughs> Umay, abi bu ağacın dibine yapmak ister misin otların içine?
Anne. Evet, salyangoz buraya gelirse o, o kan olur.
Evet aşkım. Ha, oraya işte otların içerisine yapabilirsin onlara. Ev çok güzel olur. Parayı da yanlarına bırak, alışverişe gitsinler.
Başka. Onlara göre parayı şuraya koy.
<laughs> Ha, parayı da oraya koy.
My parayı da onlar, onu gene alır
Alışverişe gitsinler.
Anne para.
mıyız?
Alırız.
My parayı şuraya koy. Şuraya bir burası daha iyi gözüküyor.
Koy oraya. Nasıl daha iyi gözüküyor? Neresi daha iyi gözüküyor?
Burası iyi.
Orası çok ağaç altı, gel. Orası çok ağaçların altı. Gel, aa, burası daha iyi görünüyor. Burası daha iyi görünüyor ev için.
Evet.
Evet, aa, burası çok güzel.
Bir, iki, üç. Şimdi.
Koşma.
Anne bak şimdi.
Koşma, yokuş orası, bayır orası.
İzleyeceğim.
Ne izleyeceksin? Oo, seksek. Oo, seksek oynadı bu. Oo, seksek oynuyorlar. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aferin size.
Ben de kazandım.
Sen de kazandın, evet.
Anne şurası iyi.
Hala salyangozlarımıza bir ev bulamadık ama farkında mısın?
Evet, biraz daha lazım bize.
Anne burada oturun.
Oturalım burada. Evet. Otur oraya.
Onlara da Allah Allah. Buraya.
Oraya otur. Oraya otur. Oraya otur, orada oyna.
Biraz bir yerde yapmalıyız onlara. Anne ama şu, şunların evi orası.
Anne bak para.
Onların evi orası, evet.
Bak para.
Evet aşkım.
O benim param. Hayır ona.
Tamam, ben sana da bulacağım Umay. Bırak.
Hayır. Hayır.
Bırak, ben sana da bulacağım.
Hayır. Onu saklayacağım koku görmesin diye.
Korkunç görmesin diye saklayacaksın.
Olur hadi şuraya salyangozların içine yap.
Hayır, orası çöp, cam dolu orası.
Burası iyi görünüyor. Para buldum anne.
Al, bu da sana.
Taşlarla ev yapabiliriz onlara.
Al, bu da sana. İkinize de var şimdi.
Taşlar hadi çarpıttırırız.
Hadi çarpıştırın.
Anne bu taşlarla ev yapabiliriz onlara.
Yapabilirsin tabii ki.
Bu taşlar çok ağır olmuyor. Ben o taşları beğeniyorum.
Taşa atma Umay, İlay.
Ben atmadım.
Taş atma, bir yerine gelir.
Ben atmadım. İkimiz de aynı.
Evet, ikinizin de aynı.
Anne dört tane para var değil mi?
İki tane oldu canım, dört tane olmadı.
Dur. May, Maya onu korkutacağım.
İki tane oldu.
Anne o biraz daha taş lazım.
Oraya gitme bak, hayvanlar kaka yapmış oraya.
Hayır.
Çık oradan. Çık oradan.
Bir, şurada biraz daha taş var.
Evet.
Hayır, bu tarafa.
Burada taş var.
Anne bak iki tane para var.
İki tane para var. Hadi gel. Şu temiz yerde oynayın bakayım.
Anne taşlar.
Şu temiz yerde, şu ağacın dibinde. <laughs> Gelin bu ağacın dibine.
Taşlar.
Bu ağacın dibine gelin, buraya yapın yuvayı. Yuvayı buraya yapın, gelin bakayım.
Taşlarımı da aldım.
Tamam, oraya yuva yapın. Tamam mı? Oraya yuva yapabilirsiniz.
Buraya sabitleyeceğim.
Evet, ağacın dibine bak, çok güzel oldu. Çok beğendim ben yuvasını.
Arkadaşlar da gelmiş.
Arkadaşlar da gel.
Arkadaşları gelmiş, evet.